Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Emma ba'd. Bu sene hac ibadetinde yaşadığımız her iki acı hadise, hem vinç kazası hem Mina'daki izdiham, üzerinde çalışılmayı, ondan dersler ve ibretler çıkarmayı gerektiren çok önemli iki hadise olarak değerlendiriyorum. Her iki hadise Müslümanlar olarak günlük hayatta yaşadığımız Müslümanlığımızın ve dindarlığımızın çelişkilerini ifade etmesi bakımından her iki hadise çok önem arz ediyor. Vinç kazasında insanlar yaralı bereli can havliyle ambulanslar beklerken onların kardeşleri, mümin kardeşlerinin tavafa devam etmesi anlaşılır bir şey değildir. Bazı yaralılar henüz hastaneye taşınmadan kâmet getirilip namaz kılınması da anlaşılacak bir şey değildir. Bu biz Müslümanların insana verdiğimiz değer konusunda, insana, dinimizin insana verdiği, insanın hayatına verdiği değer konusunda düşüncelerimizi yeniden gözden geçirmemizi gerektiriyor. Teknik sebepler üzerinde elbette durulur. Hangi sebeplerle hadisenin meydana geldiği tespit edilebilir. Ama ben fikir ve düşünceden kaynaklanan sebeplerin çok daha önemli olduğunu düşünüyorum. Hadisenin sebepleriyle ilgili oturup birlikte müzakere edip, birlikte istişare edip, bir tek canın bile ölmemesi için nasıl önlemler almamız gerektiğini konuşmamız gerekirken yine birbirimizi suçlamayı tercih ettik. Birbirimize doya doya taziyelerimizi bile sunamadık. O büyük hüznü birlikte paylaşarak o hüzünden bir muhabbet devşiremedik. Suudi Arabistan son 30-40 yıldır hiç durmadı. Yani sürekli Mekke, Medine'yi genişletmek için, bu hizmete karşılık verebilmek için hep bir çaba ve gayret içerisinde oldu. Ancak mekanları genişletmekle beraber zihnimizi ve gönlümüzü genişletmeye ihtiyacımız var. Eğitim konusu gerçekten hala en önemli konu olarak karşımızda duruyor. Bu noktada biz ümmetin diğer fertleri olarak bu işin suçunu sadece bu konuda Suud'a yüklememiz doğru değildir. Çünkü eğer eğitim verilecekse bunu önceden, hacılar gelmeden herkes kendi ülkesinde en güzel eğitimleri vermek durumunda. Bu sene eğer başarırsak şöyle bir karar verdik. Arafat'taki bütün çadırlar yüksek çadırlar olacak ve her çadırda klima olacak ve soğuk su olacak. Yani bunu Yapmadığımız zaman pek çok insan orada gerçekten çok büyük zorluklar çeker. Hele yaşlı insanların bundan sonra o sıcakta, o çadıra dayanmaları bir gün, birkaç saatte olsa mümkün değildir. Fıkhi olarak aldığımız 2-3 tane çok önemli tedbir var. Bir tanesi, biz Müzdelife'de namazlarımızı kıldıktan sonra orada durmuyoruz. Çünkü bize tahsis edilen o dar mekanda herkes gecelemeye kalkışırsa Arafat'ta nice insanlar kalır ve gelip yer bulamaz. İkincisi, güneşin doğuşuyla birlikte hep beraber hareket edilirse yine çok büyük izdihamlara yol açar. Bu fıkhi tedbirler bizim hacılarımızın o saatte orada olmasının önündeki en büyük engeldi. Ben bütün dünya hacılarının da bu fıkhi tedbirler üzerine düşünmesi gerektiğini ifade etmek isterim.
من بر این
Merhaba.